Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Minecraft'ta BNG yani BlackNightGaming kanalının Emirhan'ın yapmış olduğu stadyumu inceliyoruz. Şu şekilde gördüğünüz üzere Frankfurt'un stadyumu söyleyemedim ama zaten videonun başından da görmüşsünüzdür. Videomuz yağmurumuz yağmaya başladı. Bu şekilde ilk önce bir dış kısmını gösterelim. Emirhan da bu arada bizle birlikte şu anda Discord'da zaten.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet Emirhan'cığım, kaç saat sürdü demiştin sen bunu?
3,5-4 saat arasında yapımı sürdü.
Bir saatte sen bunun soyunma odasını eklesen 5 saat 6 saat desek tamam yeter. 6 saatte bu
Evet işte öyle. Soyunma odaları falan.
toplamda yapımı bitiyor yani. Ama benimki cidden aşırı sürüyor ya. Ben o kodlamaları ayarlayabilsem. Bu flip işini iyi çözmüşsünüz. Ben onu daha çözemedim, oturmadı bende. O oturduğu zaman daha güzel olacak benimki. Daha hızlandırılmış olacak.
Çok büyük kolaylık sağlıyor yaparken. Bu kopyala yapıştır işini.
İşte. Bak mesela bak sen çatı kısmını kendi konuşamadım be. Bu çatı kısmı var ya Frankfurt'un. Ben olsam bunu salak gibi 2 saat uğraşırım.
Evet.
Ya burası olmadı, şurası olmadı, burası böyle oldu. Sen kesin bunun bir tanesini yaptın. Gerisini takır takır Philip'le yapıştırdın değil mi?
Kopyala yapıştır. Aynen.
Değil mi? İşte. Sadece mesela köşenin birini yaptın. Diğer üç köşeyi yapıştır.
Aynen o şekilde oluyor.
Yani eline sağlık hacı, yani güzel olmuş. Ya bunu nereden buldun lan?
Evet, çok teşekkür ederim.
Benim aklıma gelmezdi Frankfurt'un stadını yapmak.
<laughs> Öyle. <laughs> Biraz yurt dışına da açılalım dedik.
Aslında bir ara bir İngiltere'yi yapsak ya.
İngiltere'deki stadyumlar çok güzel onlar da. Uğraştırmak gerekiyor işte.
Güzel ama işte uğraşman da lazım. Çok cidden mimari olarak adamlar yapmış usta.
Tek başına özellikle zor.
Bunun girişleri cidden böyle mi lan? Senin statlarda neyi sevmiyorum biliyor musun?
O kadar. Bilmiyorum.
Detaya inmiyorsun ama her türlü güzel çıkıyor. Ben onu anlamıyorum ya.
<laughs> İçi yap, dışı yap.
Stat.
Tamam.
Aynen. Hani kabaca yapıyorsun ama güzel oluyor. Ben onu anlayamadım işte. Bu şekilde zaten. Hacı mesela kale arkasının bir tanesinin rengi gri. Sürümden dolayı mı?
Evet. Yok. O şekilde. Stadyum o şekilde.
Ha, normali böyle.
Koltuklar yok.
Tamam.
Koltuklar yok orada muhtemelen. Veya koltuk renkleri gri.
Evet. Betondan yapmışsın. Beton diyorum şey, taştan.
Evet.
Koltuk, konuşamadım lan. Koltuk rengi gri ya. Sadece öyle söyleyeyim. Mesela bazı yerde mavi.
Oraları basın tribünleri geçiyor yukarıdaki taraf.
Hı. Bir de aşağıda köşenin orada var. Orası da şey mi? Deplasman mı?
Aşağıda var. Muhtemelen.
Hı.
Deplasmanı oraya alıyorlar.
Ortada zaten kocaman bir şey var. Scoreboard.
O skorboard çok hoşuma gitti benim de ya. <chuckles> Yukarıdan asılı olması.
Bir basket havası var da.
Evet, basket havası var.
Mesela şey diyeceğim, atıyorum kaleci geldi abi, topu dikti anasını satayım. Bak bir gitti, scoreboard'a vurdu, ne olacak?
<chuckles> Vurdu ekrana değil mi? Topçuların üstüne.
Hadi scoreboard orada düştü.
Sağlam yapmışlardır herhalde.
Hadi bir tane teli koptu, düştü orada. Şu tellerden biri koptu, düştü. Futbolcuların üstü sahanın ortasına gümdü.
Büyük felaket.
Çok biraz saçma yani. Çünkü basketbol olsa mesela dikemezsin topu, anladın mı? Basketbolda gayet normal ama futbolda zor yani.
Aynen.
Top gelme ihtimali çok yüksek. Harbiden gerçekte de var mı, buna bakacağım. Var mı gerçek stadyumda?
Evet, gerçek stadında var.
Harbi aynısını yapmışsın. Aa, varmış lan harbiden. Ama tabii daha yüksekti. Gerçeğe baktığımız zaman.
Şey bir de Avrupa'daki kaleciler Türkiye'dekiler gibi <chuckles> ayaksız olmadığı için.
Ha, direkt elle başlatıyor, bir de o da var yani. Çoğunlukla diken yok. Bizde al topu ileri yolla, hadi gol at. Var yani. Hadi koçum ileri yolla, ileri yolla, ileri yolla. O hesap yani.
Evet.
İyi, güzel yedek kulübeleri de yapmışsın, mükemmel. Şu yedek kulübelerin tasarımlarını ne sen tutturabildin ne ben tutturabildim yani. Böyle düzgün bir şey tutturamadık. Ama bir ara böyle tribüne gömülü bir şekilde yapacağım. Hani oluyor ya, Roma'nındı galiba.
Ha, evet.
Chelsea'nin var da. Bir tane de Roma'nın vardı herhalde. Tribünün içinde böyle.
Tribünlere çıkıyorlar gibi oluyor. Evet.
Aynen aynen, tribünlere çıkıyorlarmış gibi. Orada adam yedek kulübesini yapmış. Öyle yapacağım bir ara. Harbiden güzel olmuş.
Öyle de güzel olur.
Frankfurt. Yani güzel, ellerine sağlık usta. Diyecek çok fazla sözümüz yok. Zaten farklı da gezecek bir yer yok galiba.
Çok teşekkür ederim.
Loca falan yapmadım.
Evet, çok fazla gezecek bir yer yok.
Soyunma odası zaten yok. Şöyle bir orada yine yağmur yağıyor. Yani 5 dakikada bir yağmur yağıyor bu oyunda da, ben onu anlamıyorum.
Çok iyi, evet.
Harbiden çok yağıyor ya. Time set çekmedim yani, gün atlamadı mesela. 5 dakikada bir yağmur yağıyor. Videoya başladım. Bir de şimdi yağdı. 5 dakika olmuş video zaten. Şuraya da şey yaptın değil mi? Yer mesela.
Evet, orası da var. Onun içi de boş.
Yani yine de belki olur.
Ama göstermedik. Güzel yani.
Seninki heykel gibi ya. Vallahi. Heykeller de öyle ya. İçi boş ama dıştan güzel gözüküyor.
Evet.
Seninki de o hesap yani kötü bir şey değil ama güzel. Doldurduğun zaman da mükemmel olur bu stadı mesela. Ellerine sağlık hacım. BlackNightGaming kanalında unutmayın arkadaşlar. O kanalda abone olursunuz.
Abone olalım. Videoları izleyelim.
Bu stadyum paylaşalım mı?
Katıl butonunda.
<laughs> Tamam,
Hakkı abinin katıl butonunda.
katıl butonunda paylaşacağım arkadaşlar. Katıl butonundan indirebilirsiniz. Sürümü 1.19.2. Tabii siz 1.18'de de girebilirsiniz. Ben girdim. Şu an bir sıkıntı yok.
Her sürümle uyumludur.
Yok canım, her sürümde değil lan yani 1.7'de girerse adam stadı bulamaz. Çoğu blok yoktur yani.
Giremez mi? Girer gibi geldi de tamam, giremiyorsa.
Ne bileyim giremez bence. Blokların çoğu yoktur.
Çok blok yok ki. Gri yünler falan var. Onlar normalde de var zaten.
İyi tamam, bak şurada mesela ne var?
İzleyicilerimiz denesinler, yorumlara yazsınlar.
Düzgün kuvars basamağı diyor bak, neyse tamam. Yorumlara yazsınlar.
Bakalım girebilecek mi?
1.7'de 1.7'de girdiklerinde stadyumu bulabilirlerse, deneyen varsa yazsın yorumlara, tamam. Video bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Emirhan'ın kanalında mutlaka ama mutlaka ziyaret edin. Onun kanalına da abone olursanız seviniriz. Onu da 1000 abone yapmaya çalışıyoruz şu aralar zaten. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
İnşallah arkadaşlar.
Kendinize dikkat edin.